Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda tığ işi bere yapımını göstermeye çalışacağım. Ben 3 yaşındaki oğlum için ördüm ve video içerisinde ölçüleri ona göre verdim. Fakat siz örmek istediğiniz kişiye göre deneyerek, örerken ölçerek ayarlayabilirsiniz. Video içerisinde detayları anlattım. İp olarak Alize Superlana Maxi kullandım. Oldukça kalın bir ip. Tığ numaram 6 numaralı tığ. Modelimiz elinizin sıklığına, gevşekliğine, ipinizin kalınlığına, inceliğine göre farklılık gösterebilir. Bunu bilmenizde fayda var. Dilerseniz yapımına geçelim. Öncelikle bir tane kilit zincir yaparak başlıyorum. Şu şekilde bir tane kilit zincir oluşturdum. Sonrasında 10 tane zincir çekiyorum. Şu şekilde 10 tane zincir çektikten sonra bu zincirlerimin ön kısmı gördüğünüz gibi arka kısmı çeviriyorum. Arka kısımda şu şekilde kesik kesik eksiye benzer çizgiler var. Şimdi bu birinci yani 10. kesik çizgiyi boş bırakıyorum. 9. yani ikinci kesik çizgiye tığımın başını şu şekilde kaydırarak çıkarıyorum. İpimi alıp geliyorum öne doğru ve iki ilmeğimin arasından gördüğünüz gibi iki tane ilmeğim var. Arasından kaydırıyorum. İkinci kesik çizgiye geliyorum. Oradan da tığımı kaydırıyorum. İpimi alıp geliyorum. Tığımda iki tane ilmeğim var. İkisinin arasından ipimi kaydırıyorum ve sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde her bir kesik çizgiye birer tane sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Yaptığım sık iğneler şu şekilde gözüküyor. Gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. Burada bir tane zincir çekip arkayı çeviriyorum. Arkada şöyle başak şekline benzeyen ilmeklerim var yan yana. Biri önde, diğeri arka tarafta gördüğünüz gibi. Şimdi ben diğer taraftaki yani arka taraftaki üst kısımdaki ilmekten tığımı kaydırıyorum, çıkarıyorum ve bir tane sık iğne yapıyorum. İkincisine geçiyorum. Ona da aynı şekilde Üst taraftaki ilmeğe sık iğne yapıyorum. Bu şekilde üst taraftaki ilmeğe sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geliyorum. Gördüğünüz gibi sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonundaki ilmeğimin tam ortasından, yani iki ilmeğimin ortasından tığımı kaydırıyorum. Şu şekilde tekrardan göstereyim. Bu şekilde her iki ilmeğin ortasından tığımı kaydırarak sık iğnemi yapıyorum. Sıra sonunda hep iki ilmeğin ortasından kaydırarak yapıyoruz. Bir tane zincir çekiyorum, arkayı çeviriyorum ve hemen önündeki bu iki ilmeğin üst taraftaki ilmeğin üzerine yine sık iğnemi yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum, ona da sık iğnemi yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar geliyorum bu şekilde. Böyle birer tane sık iğne yaparak. Sıra sonunda hep iki ilmeğin ortasından tığımı kaydırarak sık iğnemi yapıyorum. Yeni bir sıraya başlarken bir zincir çekip arkayı çeviriyorum ve hemen önündeki ilmeğin üstteki tek kanadından tığımı kaydırarak sık iğnemi yapıyorum. Her bir ilmeğimi birer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Yine sıra sonuna geldim. Sıra sonunda iki ilmeğin ortasından sık iğnemi yapıyorum. Bir zincir çekip arkayı çeviriyorum. Hemen önündeki ilmeğin diğer taraftaki kanadına sık iğnelerimi yapıyorum. Modelimiz bu şekilde, gördüğünüz gibi. Ben bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar devam ediyorum. Şimdi istediğim uzunluğa gelene kadar gördüğünüz gibi tamamladım. Bir tane zincir çekiyorum. Arkayı çeviriyorum ve artık bu iki ucu birleştireceğim. Ben oğlum için ördüm. Onun kafasına burayı bir önce bir ölçtüm ve baktım ölçtüğümde bu uzunluk oluyor. O yüzden birleştiriyorum artık. Öndeki ilmeğin karnından tığımı geçiriyorum. Arkada da yine aynı hizadaki iki ilmeğin karnından tığımı geçirerek sık iğnemi yapıyorum ve birleştiriyorum. Bir sonrakinden karnından geçiriyorum. Arkadan da yine aynı noktada, arkada da yine ikinci ilmeğin ortadan karnından tığımı geçirerek sık iğne yapıyorum, birleştiriyorum. Şu şekilde. Hem önde hem arkada aynı hizada olmasına dikkat ediyorum ilmeklerimin. Bu şekilde sık iğneler yaparak sıra sonuna kadar geliyorum.
Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda en son ilmekten tığımı ortalarından geçiriyorum. Kaydırarak birleştiriyorum. Gördüğünüz gibi birleştirdiğimizde şu şekilde gözüküyor. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Hemen önündeki şu ilmek var ya, buraya bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki sıradaki ilmek, ona da yine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakine geçiyorum. Bir sonraki ilmeğime, ona da yine bir tane ikili trabzan. Bu şekilde her bir ilmeğimin üzerine birer tane ikili trabzan yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. En son ikili trabzanımı da yaptım. Burada bir tane zincir çekmiştik ya. İlk yaptığım ikili trabzan var. Tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırıyorum. Şuradaki şu ilmeğin üzerinden tığımı kaydırarak birleştiriyorum. İki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Altta hemen ikili trabzanım var ya, tığımı arkadan karnından doluyorum şu şekilde. Gördüğünüz gibi karnından doluyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın da karnından tığımı kaydırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın karnından tığımı doluyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki ikili trabzanın karnından tığımı kaydırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane yaptım. Yine ipimi tığıma doluyorum. Bu sefer önden karnından tığımı kaydırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum.
İpimi tığıma doluyorum. Bir sonrakinde yine önden karnından tığımı kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonrakinin arkadan karnından tığımı kaydırıp bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bir sonrakinde yine arkadan karnından tığımı kaydırıyorum. Üçüncüsünü de yine arkadan ikili trabzan, dördüncüsünü de arkadan karnından tığımı kaydırarak ikili trabzan yapıyorum. Gördüğünüz gibi 4 tane arkadan, 2 tane önden ikili trabzanlar yaptık. Şimdi yine 2 tane önden ikili trabzan yapıyoruz ön kısımdan. Şöyle 4 tane arkadan, 2 tane önden, 4 tane arkadan, 2 tane önden. Şimdi yine 4 tane arkadan, 2 tane ikili trabzanlar yapacağım. Modelimiz bu şekilde. 4 tane arkadan, 2 tane önden yaparak birleştirme kısmına kadar geleceğim. Şu şekilde gözüküyor. Şimdi yine 2 tane önden yapacağım. Sonra 4 tane arkadan yapacağım. Birleştirme kısmına kadar geliyorum. En son 2 tane önden yaptım. Burada ilk yaptığım ikili trabzan var ya, şu görmüş olduğunuz tepe noktasındaki ilmekten tığımı şu şekilde kaydırarak birleştiriyorum. 2 tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Yine 4 tane ikili trabzan var gördüğünüz gibi. Alttaki işlemin aynısını yapıyorum. Arkadan karnından dolayıp ikili trabzan yapıyorum. 4 tane arkadan karnından dolayıp ikili trabzanımı yapıyorum. Üçüncüsünün arkadan karnından doladım ve dördüncüsüne arkadan karnından dolayıp ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi 2 tane önden karnından tığımı kaydırıyorum. İkili trabzan yapıyorum. İkincisinin karnından dolayıp ikili trabzanımı yapıyorum. Şimdi 4 tane arkadan karnından kaydırıyorum. İkili trabzanımı yapıyorum. Bu şekilde önden olanları önden, arkadan olanları arkadan kaydırarak ikili trabzanlarımı yapıyorum. Birleştirme kısmına kadar devam ediyorum. Modelimiz bu şekilde gözüküyor. Tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geldim. En son 2 tane önden yaptım. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirdim. 2 zincir çekiyorum. Yine alttaki modelimin aynısı. 4 tanesinin arkadan karnından tığımı kaydırıyorum.
İkili trabzanlarımı yapıyorum. 2, üçüncüsünün karnından doluyorum. Dördüncüsünün ve iki tanesinin önden karnından tığımı kaydırıyorum. İkili trabzanlarımı yapıyorum. Aslında modelimiz bu şekilde. Bir sonraki sırada da yine önden olanları önden, arkadan olanları arkadan kaydırarak ikili trabzanlarımı yaparak birleştirme kısmına kadar geleceğim. Bu şekilde istediğim uzunluğa gelene kadar devam ediyorum. Gördüğünüz gibi arkadan olanları arkadan, önden olanları önden ikili trabzanlarımı yaparak devam ediyorum. Modelimiz yavaş yavaş oluştu gördüğünüz gibi artık. Şimdi gördüğünüz gibi ben tamamladım. Komple uzunluğu 28 santim. Sadece yaptığım modelin uzunluğu 21 santim. Şimdi benim için artık bu uzunluk yeterli. Buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Yaklaşık bir 17 sıra kadar yaptım. Şimdi şuradaki birleştirmeyi tekrardan göstereyim. Sıra sonuna kadar geldim. Burada en son ilk yaptığım ilmeğin tepe noktasından kaydırarak birleştirdim. 2 zincir çekiyorum. Arkadan doluyorum ve 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İkinci ikili trabzanın arkadan karnından doluyorum. Çıkarıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Daha sonra gördüğünüz gibi 3 tane ilmek var. Üçünü birden kaydırıyorum. Burada artık kesme işlemi yapıyoruz. Bir sonrakinin karnından kaydırıyorum bir tane ikili trabzan. Bir sonrakinin de karnından kaydırıyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi önden olanların geldik. Önden olanlara hiçbir kesme işlemi yapmıyoruz. Önden olanlara yine önden ikili trabzanlarımı yapıyorum. Şimdi bir sonraki dörtlü bölüme geçtik gördüğünüz gibi. İlkinin karnından tığımı kaydırıyorum. Şu şekilde çıkarıyorum. İki ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Bir sonraki trabzanın karnından tığımı kaydırıyorum. Şu şekilde çıkarıp iki ilmeğimi kaydırıyorum. 3 tane ilmeğim var. Üçünü birlikte kaydırarak toparlıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonrakinin karnından kaydırarak bir tane ikili trabzan, bir sonrakinin de karnından kaydırarak bir tane ikili trabzan. Önde iki tane ikili trabzanım var. Onları önden birer tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir sonraki dörtlü gruba geçtik. Yine birinci ve ikinci de kesme işlemi uyguluyorum. İpimi tığıma doluyorum. İlkinin karnından kaydırıyorum iki ilmeğimi, tekrar tığıma ipimi doluyorum. Bir sonrakinin de karnından kaydırarak iki ilmeğimi kaydırıyorum ve hepsini birlikte toparlıyorum. Diğerlerini birer tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Bu işlemlerin aynısını tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına geldim. İlk yaptığım ikili trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştirdim. İki tane zincir çektim. Gördüğünüz gibi 3 tane ikili trabzanım var. İpimi tığıma doluyorum. İlkinin şöyle yakından 3 tane ikili trabzan var ya, burada da 3 tane ikili trabzan var. İlkinin karnından tığımı kaydırıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. İkincinin karnından tığımı kaydırıyorum. 2 ilmeğimi kaydırıyorum. 3 ilmeğimi kaydırarak toparlıyorum. Altta bulunan bir diğer trabzanın karnından tığımı kaydırarak bir tane ikili trabzan yapıyorum. Öndekilere yine birer tane ikili trabzan yapıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Bir sonrakine geçiyorum. 3 tane ikili trabzanım var. İlkinin karnından tığımı kaydırarak 2 ilmeğimi kaydırıyorum. Tekrar ipimi tığıma doluyorum. Yine 2 ilmeğimi kaydırıyorum. 3 ilmeğimi kaydırarak kesme işlemini yapıyorum. Bir sonraki ikili trabzanın karnına da bir tane ikili trabzan yapıyorum. Öndekilere de yine birer tane ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Bu şekilde yaparak birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. İlk yaptığım trabzanın tepe noktasındaki ilmekten tığımı kaydırarak birleştiriyorum. Bir tane, iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığıma doluyorum. Arkadan karnından tığımı kaydırarak iki ilmeğimi kaydırıyorum. İkincisinden de yine iki ilmeğimi kaydırıyorum. 3 tane ilmeğimi kaydırarak birleştiriyorum. Önden olan iki tane ikili trabzanım var ayrı ayrı. Onların da önden yine birer tane ikili trabzan yapıyorum.
Bir sonrakine geçiyorum. İlkinin karnından tığımı kaydırarak iki ilmeğimi kaydırıyorum. İpimi tığıma doluyorum. Diğerinde de yine iki ilmeğimi kaydırıyorum. Hepsini birlikte kaydırarak toparlıyorum. Öndeki iki tane ikili trabzanıma yine birer tane ayrı ayrı ikili trabzan yapıyorum. Modelimiz bu şekilde. Bu şekilde aynı işlemleri tekrar ederek birleştirme kısmına kadar geliyorum. Birleştirme kısmına kadar geldim. İlk yaptığım ilmekten tığımı kaydırarak birleştirdim. Bir tane zincir çektim. İpimden şöyle biraz uzun bırakıyorum. Bir makas yardımıyla kesiyorum ve bir iğne takıyorum hemen. Tığımı çıkarıyorum. Hemen bu halkanın içerisinden iğnemi geçiriyorum ve sağlamlaştırıyorum. Oraya düğüm atmış oluyorum. Şimdi gördüğünüz gibi ilmeklerim var. Bu ilmeklerimin arasından şu şekilde önden arkadan iğnem yardımıyla daraltma yapıyorum. Şöyle ipimi geriyorum, sıkılıyorum iyice. Bütün ilmeklerimi bir araya topluyorum.
Karşılıklı artık dikiyorum. Orta kısmı iyice sıkılayarak kapatıyorum. Ters taraftan iğnemi çıkarıyorum. Buradan da dikişler yani düğümler atarak fazla ipimi de araya gizliyorum. Bir makas yardımıyla da ipimi kesiyorum. Bu kısım iç tarafta kaldı. Şimdi iki yumak ip kullandım. İkinci yumaktan bu kadar ip kaldı. O iple de pompon yaptım. Pomponumu da şapkama sabitledikten sonra şu şekilde arkadan düğüm atıyorum, sabitliyorum ve şapkamın son hali de bu şekilde. Umarım video faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.